Ve hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival 4. bölümünü oynuyoruz. Bugün sizlerle yani ahır yapmak isterdim de ne zamandır video çekmiyorum arkadaşlar. Ama ben bakın gördüğünüz gibi bir tane ahır yaptım buraya. Bura benim evim. Yan tarafta bir ahır yaptım. Bir dakika şuraya geleyim bir. Üstü kapalı gördüğünüz gibi. Şu araları açık bıraktım. Buraları camla örttüm. Burayı da açık bıraktım. Neden derseniz buradan yemek vereceğim. Yani hayvanları besleyeceğiz buradan. Mesela bakın. An. Ben bunu önceden verdim herhalde. Bak. Evet, gördüğünüz gibi verdim. Bir de ona verdim. Bakın küçük bir tane yavrular var. Böyle yavrulara yem falan veriyoruz işte. <coughs> Şunu kapatalım bir. Pardon arkadaşlar. Bugün hastalan. Böyle tarla filan falan filan filan işte. Öf. Bugün sizlerle uzak yerlere yolculuk yapacağız arkadaşlar. Şu buğdayı koy buraya. Bir dakika bir bakayım şöyle. Tamam. Tamam. Yanımıza yemek alalım mı? Yok ya, barışçılda oynuyoruz zaten. Şimdi arkadaşlar nasıl gideceğiz? Bir de şöyle yapacağız bir dakika. Şu karşıdan bastıracağız, gideceğiz arkadaşlar. Ne ya? Evet arkadaşlar, ben ta böyle size güzel yerleri göstereceğim. Çöl de göstereceğim size. Böyle karlı yerlerde bakın ladin ağacı falan çıktı bir tane daha. Onu da şöyle şuraya dikelim. Bunları sonra alalım ya ben bunları. Mürekkep balığı mı lan? Ahtapot lan bunlar. Niye mürekkep balığı diyorlarsa? Tuhaf. Şimdi gidelim. Nereye gidelim?
Buradan dümdüz bastıracağız. Şöyle sağ, evet biraz hafif sağa doğru böyle gideceğiz herhalde. Evet bak buraydı bura. Bak şimdi size güzel yerlere göstereceğim. Karların içine sokacağım, oradan çıkartacağım. Gideceğiz çöle. Acayip yerler. Ha bak şura. Buralar. Çık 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 çık. Ve domuzlar falan var. Şöyle yukarıya doğru gidelim. Oh işte ya şöyle bir güzel yer. Hop düşmeyelim. Düşecektim. İşte ya şöyle bir güzellik. Şurayı görüyor musunuz? Ta oraya. Bir dakika nereydi? Evet. Şöyle gideceğiz biz. Bu kar toplarını böyle eğer böyle bir yer bulursanız böyle kar toplarını toplayın arkadaşlar. Bakın atabiliyorsunuz. Mesela şuradaki şeyi vuralım. Bak şunu vuralım bakın. <laughs> Neyse. Devam edelim. Burayı göstereyim işte bak karlı yerler falan var. Bak burayı da gördüm ben, evet. Burayı da gördüm. Ne haber lan? Şurada kar şey vardı. Şurada bir tane çukur gibi bir yer vardı. Biraz daha ilerleyince şey çıktı hatta. Neydi? Ben niye hep ı diyorum, ı diyorum hep ben. İleride çöl var arkadaşlar. Hadi oğlum neredesin ya? Biraz kasma var arkadaşlar. Özür dilerim bunun için. Şöyle bir tepesine çıkalım şu an. Böyle gidiyorduk sanırım.
Oo, o ne? Şeyler, grafikler hemen gelmiyor. Şöyle at ya. Evimize gidelim. Ahır var. Bu arkadaşlar bugün de güzel şeyler yapmak isterdim aslında da. İşte yani. Yani derken yani türetemiyorum bir şey mesela. Ne yapsam gibi. Tam o ahırı genişletek biz. Taşa bak. Çitmit falan koyak ön tarafına. İyi olmaz mı arkadaşlar? Ne dersiniz? Evet dersiniz. Hop. Atla. Atla hop. Bas bas. Şey kasma oldu. Hop dur bekle bekle. Kasma. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar, hastayım demiştim. Bizim köy şu tarafta kaldı. Evet, burada gölet vardı. Göleti hiç unutmam. Bir sürü ağaç var burada. Bir sürü veya siyah ağaç var. Evet, geldik. Şu ladin ağaç. Şu ladin ağaçlarını bir toplayak biz. Hatta gidip yatalım arkadaşlar isterseniz. Yatalım. Git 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 git. Ev şurada. Yat, uyu. Şimdi şöyle yapalım. Koy koy. Şunu alalım. Sonra crafting table'a girelim. Şöyle şunları al.
Böyle yapalım. Sonra bunu buradan böyle hop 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 diye çek. Neyse arkadaşlar, ben bunu diğer bölümde bitiririm. Lütfen bana video beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın, iyi günler.